Herkese merhaba. Sevgili küçücük arkadaşlarım, kıymetli anneler, babalar, umarım ki iyisiniz, haliniz, keyfiniz yerinde. Uzun bir zaman oldu, buluşmadık ama çok şükür gene de nasip oldu. Karşı karşıya geldik. Programımıza, sizinle buluşmaya devam. Bugünkü buluşmamızda kısa ve güzel ve anlamlı bir hikayeden sizlere konuşacağım. O hikayeni anlattığım zaman umarım ki faydalanırsınız. Hikayemizin içinde büyük rol alanlar, zaten iki rol oynar işin içinde. Kalem ve silgi. Kalem silgi hikayesi. Hikayemiz böyle başlar. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kalem kutusunun içinde çok güzel bir kalemle küçük bir silgi yan yana duruyormuş. Aralarında hoş ve güzel bir sohbet geçmiş. Silgi kaleme şöyle söyledi. Nasılsın dostum? Kalem öfkeyle cevap verdi. Ben senin arkadaşın değilim. Silgi şaşkınla şöyle dedi. Neden? Kalem cevap verdi. Çünkü senden nefret ediyorum. Üzgün bir şekilde silgi dedi ki, neden? Kalem, çünkü yazdıklarımı siliyorsun. Silgi, ben sadece hataları silerim. Kalem, ne işin var? Silgi dönüp dedi. Ben silgiyim, bu benim işim. Kalem ne dedi? Bu iş değil.
Silgi ne cevap verdi? Benim işim seninki kadar faydalıdır. Kalem dedi ki, sen hatalı ve kibirlisin. Silgi, neden? Kalem, çünkü yazan silenden daha iyidir dedi. Silgi, hatayı ortadan kaldırmak, doğru şeyi yazmakla eş değildir. Kalem başını kaldırdı ve dedi ki, ama kalem başını kaldırdı. Kalem başını kaldırdı ve dedi ki, ama görüyorum ki her gün, görüyorum ki her geçen gün küçüküyorsun silgi. Silgi dedi, çünkü her hatayı sildiğimde vücudumun bir kısmını feda ediyorum. O yüzden vücudum gün geçtikçe küçük küçüksüyor. Bu halda bu cevaba karşı kalem bu sefer üzgün bir şekilde şöyle dedi. Ve kendimi eskisinden daha kısa hissediyorum. Her halde kalem yazdıkça Kısalır. En sonunda hisseder ki zaman geçtikçe, zaman geçtikçe her günde yaza yaza boyu kısalır. Silgi bu halde döndü. Ona teselli ederek şöyle dedi. Bak bizim bu e, kalemle silgi arasında olan sohbet ne şekilde başladı, nereye vardı? Bu sefer silgi görünce kalemi üzgün başladı, ona teselli ederek şöyle dedi. Başkaları için fedakarlık yapmadıkça onlara fayda sağlayamayız. Sonra silgi büyük bir sempatiyle kaleme baktı ve şöyle dedi. Hala benden nefret ediyor musun? Sordu. Kalem <laughs> gülümsemedi. Çünkü bu kadar sohbetin içinde olan ki bunların sesleri yükseldi, e, indi. Gene de silgi sempatiyle soru soruyor kalemden. Hala benden nefret ediyor musun? Kalem bu halde gülümsemeye başladı ve şöyle dedi. Fedakarlıklar bizi bir araya getirirken senden nasıl nefret edebilirim? Bu halde bunların sohbetleri kalem ile ve silginin sohbetleri burada bitti. Bizler ne anladık bu güzel sohbetin, kısa bir sohbetin sonunda? Bizler de başkalarının kalplerine mutluluk yazacak bir kalem, bir kalem ol, olmuyorsak, eğer başkalarının kalbine mutluluk bir kalem gibi olmuyorsak, o zaman onların üzüntülerin silecek bir silgi olalım. Zaten de bizler insanlar sosyal bir yaratıcıyıq. Sosyal bir şekilde devam ederiz, yaşarıq. Yalnız yaşaya bilmərik. Bizler bir araya geldiğimiz zaman ortada fikirler farklı olduğu zaman, e, aynen zamanda moraller farklı olduğu zaman, sevdiğimiz şeyler farklı olduğu zaman elbette ortada bir anlaşmazlık olur. Ama en önemlisi konuşmakla, konuştuğumuz zaman sempatiyle karşı tarafın kalbini de alabiliriz. Yanlış düşünürse de düşüncesini de belki değiştirebiliriz. Ama her halde bizler birbirimizi aynen olduğumuz gibi kabul etmemiz bu şarttır. Kimse kimseni yani düşünmesin, değiştirim, iyi olsun filan. Sen ona baktığın zaman düşünürsen ki bunu bu şekilde olursa bu iyi olur. Belki de onun da tam başka bir şekilde düşüncesi var. Her halde bizler de başkaların, başkaların kalplerine mutluluk yazacak bir kalem olamıyorsak, o zaman onların üzüntülerini silecek bir silgi olayım. Sevgili küçücük arkadaşlarım, anne babalar, bizim bu kısa hikayemizde bazı kelimeler geçti ve onların anlamlarını sizlere seve seve sunmak isterim. Öfke, kızganlık, kızdı biz diyerek, hiddet. Şaşkın, düşünceleri dağılmış, ne yapacağını bilmez duruma gelmiş. Buna diyorlar şaşkın. Üzgün, üzülmüş, kahirli, meyus, fayda, yarar, kazanç.
Kibir, mesela kalem silgiye deyir, sen kibirlisin. Kibir, kendini beğenme ve başkalarını küçük görmek, düşkün görmek. Buna diyor, bu özün kendisini bu şekil görmek. Ama herhalde öyle değildi. Eş değer dedi, çünkü dedi sil, silgi dedi, hataları ortadan kaldırmak aynen dedi e, şeyleri kalem yazdığı gibi onun eşdeğer, eşdeğer aynısı. Yani kalem güzel şeyler yazdığı zaman elbette ortada o hatalar olur. O hatalarda silgi kaldırdığı zaman aynen silginin de yaptığı görev kalemin görevinin seviyesinde oğlu, aynısı oğlu biri birinin yerine. Feda etmek bir amaç uğrunda bir varlıktan geçmek. Ben birisinin hatırı için uğrunda bu işi yaparım. Bizler yani aynı atasözlerimizde de böyle şeyler geçerlidir. Onun için feda vermek. En büyük fedakarlılar da, bunu da iz, izafe, əlavə edim, hayatta anne babalardır. Saygılar, sevgiler bu programdan canlı yaşayan anne babalara, bol bol rahmet ölüp giden anne babalara. Sağlayamaq, sağlayamaq etmek, temin etmek, elde etmek. Ben bugün bu işi yaptım, sağ, sağlayama, sağlamak çalışıram ki elde edim ki başka bir şey düşünürüm. Sempati ki silgi sempatiyle sordu. Hala benden nefret ediyor musun? Kalemden sordu. Sempati ne demek? Yani bizim orada böyle Türkmen eli de murtah, irtiyah. Ne demekti ki? Birisine yakınlık hissetmek. Pozitif bir şekilde. Her halde bizim bugünkü buluşmamız belki de biraz kısaydı. Sona erdi. Umarım ki aynen zamanda e, bir daha karşı karşıya çıkarım. Uzun bir ara vermeden devam edelim. Türkmanca konuşalım. Hepinizi Allah'a ısmarlarım. Hoşça kalın.